Günaydın sevgili arkadaşlarım, Sayın Rektör ve Türkiye'nin birçok yerinden gelen değerli meslektaşlarım. Türk HPB Cerrahi Derneği'nin Kütahya Bölgesel Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Ben kısaca Türk HPB Cerrahi Derneği'nin eğitim faaliyetlerinden bahsetmek isterim. Bütün eğitim faaliyetlerimizi derneğimizin web sayfasından izleyebilirsiniz. Ücretsiz olarak web sayfası üyeliği yapabilirsiniz. Bunlardan ilki bölgesel toplantılar, yıllık 5 defa yapıyoruz her yıl. Hedefimiz de hiç gidilmeyen, hiç ziyaret edilmeyen, yeni kurulmuş ya da unutulmuş merkezleri ziyaret ederek oradaki meslektaşlarımızla tanışmak, interaktif bir şekilde konuları tartışabilmek ve genç arkadaşlarımıza, genç meslektaşlarımıza bir şekilde söz vererek onları da dinlemek. İkinci okul faaliyetimiz belki de en önemlilerden bir tanesi. Türk HPB Cerrahisi Okulu. HPB Okulu 2021 yılında acaba hepatobiliyer cerrahi seven gençlere bütün dersleri nasıl anlatabiliriz? Bu dersler sistematik olarak nasıl oluşturulabilir ve herkes ücretsiz bir şekilde nasıl ulaşabilir fikriyle oluşturulan 70 dersten oluşan sanal bir okul. 2 yıl kadar sürdü okulun yapılması, bitirilmesi. Şu ana kadar 1560 öğrencimiz var. Bunlardan 700 öğrencimiz bütün dersleri tamamladı ve 85 öğrencimize de diplomalarını verdik. Amacımız gerçekten hepatobiliyer cerrahi seven arkadaşlarımızın eğitimlerine çok ciddi katkıda bulunmak. Soru şu idi, bu derse başlamamızın, bu okula başlamamızın ana sorusu. Ben kendime şunu sormuştum. Ben asistanlarıma hepatobiliyer cerrahi derslerinin tamamını anlatabiliyor muyum? Cevap hayır, bunu hiçbirimiz yapamıyoruz ama öğrencilerimizin ve asistanlarımızın ya da fellowlarımızın ulaşabileceği sanal bir okul, sanal bir kütüphane olursa ve bu dersler bu işin uzmanları, mutfağında pişmiş insanlar tarafından gerçekten anlatılırsa çok büyük bir hizmet olabilir düşüncesiyle çıktık yola. Ve ilk dersimizi camiamızın en kıdemli hocasından, İbrahim Hoca'dan dinledik ve yaklaşık bir yıllık bir periyot içerisinde okul tamamlanarak ilk mezunlarımızı, 82 mezunumuzu diplomalarını da yine kongremizde verdik. Ve bu okul projemiz 2023'teki Lyon'da yapılan Avrupa HPB Kongresi'nde en iyi sözlü bildiri birincilik ödülü aldı. Ve şimdi bir sonraki aşamamız aslında Bunu burada ilan ediyoruz ilk defa. Uluslararası Hepatobiliyer Cerrahi Okulu. Bu okul Türkçe okulun aynısı olacak. Bütün dersler İngilizce anlatılacak. Hem ülkemizden hem Avrupa'dan hem de bütün dünyadan bu işin uzmanları, bilinen insanların tamamı okulumuzda, amfilerimizde ders anlatacaklar. Bir diğer eğitim faaliyetimiz bu sayı itibariyle 4. yılına girdiğimiz hepatobiliyer radar literatür takip bülteni. Yılda 4 defa yayınlıyoruz. Son 3 ayda yayınlanan bütün yeni makaleler 25 ya da 30 arasında değişen hocalarımıza gönderilerek onların yorumları alınıp okuyucularımıza ulaştırılıyor. Çok keyifli. Hatta dün biz de Gazi Üniversitesi'nde bir tez savunması dinledik. Bu dergiden alınan bir yazının ışığıyla bir tez yapılmış. Orada öğrendim. Hocam sizin derginizdeki bir yazıya bakarak biz çıkmıştık diye. İntrahepatik kolangioselüler karsinomlarda prediktif değeri olan bir skorlamayı mide kanserinde yapmışlar arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Okuması çok keyifli ve çok titiz seçici bir grup tarafından bütün sayılarda yazılar seçiliyor ve ilgili kişilere yorumlattırılıyor. Takip etmenizi öneririm. Diğer bir projemiz seçilmiş, genç, istekli, hepatobiliyer cerrahiye arzu duyan, bu konuda kendini geliştirmek isteyen akademisyenlere iyi bir akademisyen nasıl olunur okulu, Genç Akademisyenler Okulu. Okulumuzun yarısına kadar geldik. 19-20 Ekim'de Ankara'da ilk atölye çalışmasını yaptık. Bundan sonraki bütün dersler cumartesi günleri 9.30-10.30 arasında hocalarımız tarafından anlatılmakta. Burada Fuat var öğrencilerimiz arasında. Geri dönüşler Akile var, pardon. Akile de var. Son derece keyifli bir eğitim dönemi bitmek üzere sanırım. Değil mi Akile? Bitecek. Az kaldı. Amacımız da bu arkadaşlarımızı bulundukları kurumda iyi bir akademisyen yapıp bundan sonra gelecek arkadaşlarımıza ışık tutabilmek. Bir diğer bir tabii ki derneğimiz sadece ulusal değil, uluslararası camiada da çok ciddi işler yapmakta. Türkiye Cumhuriyetlerle yakın ülkelerle nasıl bir işbirliği yaparız diye çıktığımız yolda 2021 yılında başlattığımız bir çalışmayla Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan oldu. Transkaspian HPB Association'ı 3 ay önce kurduk ve ilk toplantımızı da gerçekleştirdik. Amacımız Türkiye Cumhuriyetlerle Avrupa, Afrika Kıta Derneği arasında Türkiye olarak bir köprü kurup bütün bilinen şeyleri, bilinmeyenlere, bilgilerimizi paylaşıp birlikte büyüyebilmek. İlk toplantımızı gerçekleştirdik ve bu dernek hem Avrupa hem de Uluslararası HPB Derneği'nin bir chapter olarak resmi olarak da kabul edildi. Avrupa Derneği Başkanı'nın Twitter sayfasından da bu ilan edildi. Ben sizi bir 15 gün sonra yapacağımız çok önemli bir kursa davet etmek isterim. Patoloji çok önemli. Ne zaman Frozen çalışacağız? Frozen gerçekten bize çok ciddi bilgiler veriyor mu? Hataları neler, eksikleri neler? Pankreas patolojisiyle ilgili neler biliyoruz? Hepatobiliyer cerrahlar olarak buna ihtiyacımız var. Böyle bir kurs düzenleyeceğiz. Bu kurs Avrupa Derneği tarafından da Blue Seal olarak kabul edildi. Hibrit olarak yapılacak. Gelemeyen arkadaşlarımız internet üzerinde takip edebilirler. Yine Haziran ayında yapılacak olan 16. Avrupa Afrika Kıta Kongresi'ne ve yılın sonunda yapacağımız <clears throat> Türk HPB Cerrahi Derneği Kongresi'ne hepinizi davet etmek isterim. Saygılar sunarım. Bu kongrede bize her türlü yardıma esirgemeyen <clears throat> Sayın Rektörüme, özellikle Faik Hocama ve Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyelerine geldiğiniz için de hepinize teşekkür etmek isterim. Başarılar diliyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de açılış konuşmalarını yapmak üzere Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ahmet Tekin hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, çok kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, öncelikli olarak kurumu ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. HPB Cerrahi Derneği'nin Kütahya Bölgesel Toplantısına hoş geldiniz. Bugün burada Kütahyalı olarak konuşacağım. Kütahya baktığımız zaman kurtuluş ve kuruluşun şehri. Osmanlı Devleti Domaniç'te kurulmuş Kütahya'nın ilçesi. Bugün içinde yaşadığımız ve gurur duyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yine aynı şekilde Kurtuluş Savaşı Kütahya'nın Dumlupınar ilçesinde başlamış. İlk kıvılcım oradan ateşlenmiş. O nedenle Kütahya'nın çok ciddi bir değeri var yaşantımızda. Hem kuruluşun hem de kurtuluşun şehri. O nedenle sizleri, camianın en değerli hocalarını burada ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi yeni kurulan bir üniversite. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. 2018 yılında kurulan bir üniversite. Ancak biz hem fiziksel mekan olarak hem teknolojik imkanlar olarak hem de akademik yetkinlik olarak süratle kendimizi büyütmeye çalışıyoruz, büyümeye çalışıyoruz.
Tabii akademisyen etkinliğini artırmamız, akademisyenlerin niteliğini ve niceliğini artırmamız bizim için çok kıymetli. Bu tabii sadece sayısal olarak değil de biz bunun bilimsel olarak da akademisyenlerimizin gelişmiş olmasını önceliyoruz. O nedenle de bu tür toplantılar bizim için çok kıymetli. Hatta ben toplantıdan önce bizim arkadaşlarımızdan rica ettim. 2024 yılında bu şekilde veya bundan daha küçük organizasyonlarda dahil olmak üzere sadece tıp fakültesinde 86 organizasyon yapılmış, 86 toplantı yapılmış. Bu bizim için çok büyük bir rakam. Ben üniversite rektörü olarak bu şekildeki bütün aktivitelere maksimum desteğim neyse vermeye çalışıyorum. Sadece bizim genel cerrahi bölümü olarak da bu yılki 3. toplantımız bizim. Haziran ayında Türk Kolorektal Cerrahi Derneği ile beraber bir asistan eğitimi yapıldı burada. Yine Kasım ayında Türk Cerrahi Derneği işbirliği ile beraber canlı ameliyatların olduğu fıtık günleri yapıldı. Bugün de sağ olsun Sayın Başkanımızın ve Yönetim Kurulu'nun teveccühleriyle biz de burada olmasına öncülük ettiler. Bu toplantıyı yapmak fırsatı verdiler. O nedenle ben hem Yönetim Kurulu Başkanımız Mustafa Hocama hem de Yönetim Kurulu üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde inşallah biz de Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak hem akademisyenlerimizi hem genç arkadaşlarımızın hem de burada yapılan toplantı hibrit sonuçta bütün Türkiye bunu izliyor. Türkiye'deki arkadaşlarımıza bilimsel olarak ne katabilirsek onun derdindeyiz. O nedenle vesile olanlardan ben gerçekten teşekkür ediyorum. Tabii toplantının düzenlenmesi çok ciddi bir organizasyon. Başta dernek yönetimi ve teknik ekibine çok çok teşekkür ederim. Aynı şekilde üniversitemizde her zaman her konuda, sadece bu konuda değil her zaman yanında olan rektör yardımcım Sezgin Zerrin hocama ve bütün akademisyenlerimize, bölümümüzdeki bütün hocalarımıza, aynı şekilde idari kadrodaki, rektörlükteki bütün personelime de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir toplantı olur, verimli olur. Bilim camiasına katkılı bir toplantı olmak dileğiyle ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.